Ömrümü yedi o. Gece uykularımı bozdu. Kim o? Çıksın artık yeter. Gece uykularımı bozdun.
Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eyüp Hoca'dan integral çalışıyordum. Kısa bir konuşmak istedim sizlere. Durumdan, gidişattan bahsetmek istedim. Malumunuz bir ayımız var. Ben maalesef yani planladığım gibi gitmedi bazı şeyler. Benim şu an integrali falan bütün konu eksiklerimi bitirmem gerekiyordu. Ama var halen eksiklerim. Ama çok değil ya. İntegral var işte, bir de geometriden birkaç konu. Gönül isterdi ki şu an bunları da bitirmeyi ama neyse. Zarar neresinden dönülse kârdır. Artık adam akıllı çalışmamız lazım. Çünkü sadece bir ayımız var ve bir ay sonra bütün bu her şeyden kurtulacağız. Bir ay daha sabretmemiz lazım. Yüzdük yüzdük. Artık kuyruğuna geldik. Fizikte konu tekrarlarım ee, çok kalmadı ya. Sadece elektrik ve modern fizik kaldı. Onun dışında bu hafta biyoloji kimyadan deneme çözerim. Haftaya da işte biyoloji kimya denemesi falan, pardon, biyoloji kimya tekrarlarına falan başlarım. İşte sonraki haftalarda dil bilgisi. Sonraki haftalarda dedim iki hafta kalıyor. Dil bilgisi tekrarıdır. T Y T tekrarlardır. Ufaktan onları yaparız. T Y T'lerde, T Y T'de seri denemeye geçeriz. Bu şekilde. Geçen kurumsal denemeye girdim. Onu göstereyim. En yüksek netim bu arada. Şu ana kadar ki. Türkçesi otuz üç yedi geldi. Sosyal on yedi üç. Bence sosyal iyi geldi. Şu soruyu salladım ama yani bayağı bilgi istiyordum. Bence bunu sosyalciler falan da çözemez. Bayağı bilgi çünkü. Matematikte çok fazla yanlışım çıktı. Yoksa zaten doksanı falan görürdüm. Yani bence iyi bir sonuç. Sınavda zaten T Y T'de bu civarlarda yaparsam, bir de doksan yaparsam çok iyi olur benim için. A Y T'de de elli beş altmış arası hedefliyorum. Yani beni hedefime ulaştırıyor bu netler, öyle diyelim. Ee, umarım hedefime ulaşabilirim. Gerçekten çok istiyorum ama bu aralar bayağı çalışmayı saldım. Yani bundan sonra umarım bir on iki saatlere falan çıkabiliriz. Çünkü öbür türlü gerçekten çok sıkıntı olacak. Tekrarları falan tam yetiştiremeyebilirim. Denemeleri çözemeyebilirim. Bu şekilde yani şu an bayağı mental olarak sıkıntılı durumlar. Hepimiz yaşıyoruz, farkındayım. Ama ne olursa olsun elimizden geleni yapacağız. Yani aksilikler her zaman olacak. Bir gün iyi çalışıyorum, diğer gün tutmuyor.
Bilmiyorum artık nasıl olacak. Yani şu anda şu şekilde konuları bitirsem, bu arada organiği bitirdim. Kimyada en son vardı çünkü. En sonki videoda eksiklerim vardı organikte. Bitirdim de ee, bir konuya çalıştıktan sonra önceki çalıştığım konuyu unutuyorum organikte. Biraz tuhaf. Ama sorularını da çözebiliyorum. O daha tuhaf. Bu şekilde kimyada. Bakalım, elimde bayağı deneme de var. Hepsini çözmek istiyorum. Her şeyi yani görmek istiyorum, çoğu şeyi. Çoğu soru tipini görmek istiyorum. Ee, sınavda bir şoka girmek istemiyorum. Yani soruyu gördüğüm zaman bu nasıl bir soru gibi bir tepki vermek istemiyorum. Çünkü bu bildiğimi de yapamama yol açabilir hani diğer sorularda. Ben de durumlar bu şekilde. Birkaç gün sonra tekrar güncelleme videosu çekerim, integrali falan bitirirsem. Yani arkadaşlar gerçekten çalışmamız lazım. Çünkü yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şu an artık bırakın günleri, bırakın saatleri, dakikalarımız bile bizim için çok kıymetli. O yüzden elimizden geldiğince vaktimizi iyi değerlendirmemiz lazım. Neyse, videoyu fazla uzatmayayım. Video bu kadar olsun. Bu arada e, abone sayımda bayağı artış var. Niye çıkamadık? <coughs> Arkadaşlar yüz on üç abone olmuşum. Yani herkese teşekkür ederim. Yalnız biraz daha yorum yaparsanız videolara sevinirim. Onun dışında izlenmeler bence gayet iyi. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.